Cevahir. Hayrola? Bir yere mi gidiyorsun? Çanta falan. Uzun yola mı gidiyorsun oğlum?
Ha yok baba, yola geliyorum ben. Bu çanta, bu şey ya bu... Ya Haceli'nin kirlileri. Çok kirlenmişler de hani tuz ruhu bile paklamayacağı için bunları ben at, atıyordum yani.
Tamam oğlum, tamam. Her zaman gibi kirlettiklerini bize bırak git, biz temizleriz. Hadi git.
Baba ben gönül adamıyım. Ben şu küfeyi seviyorum. Ben bu kızla falan evlenemem.
Bak Cevahir. Esnaflıkta bir prensip vardır. Esnaf bir esnafın dükkanına alışverişe gittiyse, eğer orada bir şey kırarsa istediği malı değil, kırdığı malı alır çıkar. Tamam. Kırdıklarını, kirlettiklerini bize bırak git. Biz temizleriz. Ben o kıza kendi kızım gibi bakarım. Nazan'dan da ayırt etmem. Hadi, hadi hadi git.
Ben bu insanlara bunu nasıl yaparım?
Bak babacığım, ben küçüklüğümden beri hep yapmadım, kırmadım dedim. Kabul ediyorum. Ben hep yalan söyledim. Ama bu sefer gerçekten yapmadım baba. Ya baba ya.